Hepinize merhaba, yepyeni videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Koray var. Namı değer Caner Erkin. En son geçen sene bu zamanlarda, hatta birkaç ay sonra falan çok güzel video yapmıştık sizlere. Şutörlerin farklı türlerini incelemiştik ve onlar hakkında işte böyle role play dediğimiz bir tane seri çekmiştik. Bugün sokak basketbolcuları yapacağız. Yani genel olarak sokakta oynayan tüm basketbolcuların türlerinden size bahsedeceğiz.
Evet.
İşte bencil oynayanlar, trash talk yapanlar. Sizden şu anda isteğimiz bu videoya bol bol beğeni atmanız ve kanala abone olmanız arkadaşlar. Bu arada Caner Erkin, Koray bir kanal açtı. Ona Magic Basket.
Evet. Genelde motovlog ve basketbol tadında videolar olacak.
Aynen.
Arada mizah falan da olacak tabii ki de bizim tarzımızda.
Yani benim aksime o genel olarak daha farklı konseptlerde videolar çekecek.
Evet.
Daha çok motor üzerinden adam, motorcu kendisi. Ve benim aynı zamanda akademide bana yardımcı oluyor. Kendisinin antrenör konusunda da geliştiriyor. O tarz videolar da atacak. Yavaştan biz başlıyoruz. Dediğim gibi videoyu beğeniyorsunuz lütfen şu beğenileri artık arttıralım. Çok eğlenceli bir video olacak. İyi seyirler. Gel gel, bu adam beni tutamaz. Şuna bak.
Çek elini ya. Hadi oyna.
<laughs> Sen mi tutacaksın post-up'ta?
Oyna hadi.
Lan şu adamsın.
Oğlum haydi boydayız ha.
Koray.
Dirseğini çıkartıyordu Jufo.
Burada ne yapıyorsun oğlum?
Dirseğini çıkartıyordu Jufo.
Savunma beyler.
Hop.
Şans.
Vay.
Şans. O ne?
Küçük Adem.
Birleş. Bir var.
Adem boşum.
Bekle bekle, sakin.
Boşum oğlum, atsana, ne bekle?
Bende bende.
Atacağım mı?
Al ya.
Wow.
Boşum diyorum ya.
Hey Koray boşum.
Evet.
Kalk. Oğlum versene.
Sakin sakin yerli. Yerli.
Üçlük üçlük. Alo.
Oy.
Ya ben bu adamla oynamam yani. Başka takım kuralım abi.
Ne var ya?
Başka takım kuralım, ben seninle oynamam.
Abi attım işte.
Bomboşum lan köşede.
Girdi, boşsun o, ne fark ediyor Allah, girdi.
Basketbol takım oyunu kardeşim.
Takım oyunu ama bu takımda ben varım, tamam mı?
Gol.
Ya ne faul abi? Faul yok ki ya.
Gol var, gel.
Hadi oğlum biraz düzgün oyna ya. Aa bak Beyza geldi.
Beyza mı?
Ha, ben oturdu oraya.
Aşkım hoş geldin. Biz de maç yapıyorduk.
Oğlum bir sakin ol. Demin nasıl oynuyordun kız, kız görme ya.
Devam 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 devam. Boşalt boşalt, birebir. Aizo aizo. Beyza?
Buradan atarsan benim motor senin.
Oha.
<laughs> Şuradan atarsan 50 lira.
Sonra.
50 lira.
Evet. Hey!
Çıkar. Hani kardeş?
Kanka cüzdan arabada kaldı ya. Arabada kaldı, halledeceğim.
Koray benim bir story çeksene 2 dakika. Instagram'a post atalım ya. Bayağıdır Reels atmıyorum.
Ver ya.
Ah.
Ama çabuk ol ama ha.
Ya bir en fazla 2 kere denerim ya.
Tamam.
Geliyorum. Bekle bekle.
Ya hadi ama ya. Bak 500 kere deniyorsun şunları ya.
Son deneme. Son deneme son.
Çabuk.
Elimden kaydı ya, bu sayılmaz.
İşim var hadi.
Kanka elim soğuk ya.
Hadi eve gidelim boş.
Tamam son iki deneme, son iki. Son iki. Tamam o zaman boş ver, direkt basit bir tane turnike atıyorum sadece, onu çekelim. En azından etkileşim olsun.
İyi.
2 hours later.
Attın amına. Sonunda ya. Ama bu ne koy? Ben de boştum ya.
Pardon benim hatam beyler. Geri koş geri.
Hop. Boşum boşum. Heh.
Ya pardon benim kötü pas, pardon. Benim hatam.
Kanka daha yavaş atabilirsin.
Elimden kaydı pardon. İçeride kal içeride. Ya.
Kanka şuraya atsana ya.
Güzel pastı kanka ya. Tamam benim hatam pardon.
Gel.
Oğlum versene. Oğlum.
Pardon kanka, adam seninle gitti ya ondan attım ya. Pardon benim
Oo, o zaman neden beni koşturuyorsun boşu boşuna?
boştum ondan.
Emek la bu, terledim 2 saattir.
Pardon kanka.
Olmaz böyle şey. Oo Caner abi. Sen gelir miydin buralara ya?
Ne haber kardeşim? Arada geliyorum ya.
Abi sen basketi bırakmadın mı?
Ya bıraktık da öyle spor olsun diye geliyorum.
Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Abi buradaki çocuklar senin büyük hayranın. Bir tane şut atabilir misin?
Ben atayım ya. Bayağıdır oynamıyorum ama attım seni mi kıracağım ya?
Efes zamanlarında çok iyi. Abi o şut ne?
En son sakatlandım ya belimden. Ondan beridir şey olmuyor, şutlayamıyorum ya.
Ha çekti. Ben çektim. Eskiden sen şut kaçırmazdın.
Sorma.
Abi pek formunda değilsin galiba bugün.
İşte ne yapalım. Ya Adem'i zaten ben bilerek oynamıyorum. Hani arka planda kalmasın. Çocuk şimdi gelişiyor YouTube'da falan. Anladın?
Al abi şut attırayım.
Bak. Şu dirsek var ya.
Ya abi sen
Benim dirsek bir sakatlandı, ben ondan gelmiyorum zaten. Oğlum ne yapıyorsun ya?
omuz attın.
Ne demek omuz attım oğlum?
Abi basket için olan şey bunlar.
Baskette öyle bir şey mi var? Hayırdır ya?
Ya sakin olsana.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan? Kanka dün Curry'i izledim. Yemin ederim izlerken bile şutum gelişti. Artık her yerden şut çekiyorum.
Allah Allah.
İzle.
Abi biraz ısın bakayım, belki girer.
Bu mesafeler çok kolay artık benim için.
Allah Allah, çok mu çalışıyor?
Evet.
E hadi.
Isınmadım daha.
Bir tane daha dene bakayım.
Ha gördün mü? Ver bir tane daha.
Bence sen normal üçlükten çalış, sonra Curry'nin range'ine geçersin. Bir de ayağın çizgiye bas biraz.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum atsana, sana attım ben.
Oğlum at boşsun boşsun. Gel.
At at olsun.
Oğlum atsana mı?
Oğlum corner'a inmen lazım, içeri iniyorum ya.
3 kere pota altına girdin ya.
Corner'a ineceksin ha, ben içeri iniyorsam sen de corner'a çıkacaksın ya.
Ya ben oraya insem ne olur kardeşim, sen zaten oraya gir.
Allah Allah. İçeriye gir. Abi içeriye girsene ya. Abi içeriye girsen daha iyi yaptın.
Demir bu adam beni tutamaz.
Ha gel bakayım.
Sen tutacaksın beni.
Oo.
Boşal boşal birebir.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Boşu boşu. Atsana Oğlum boşum ya. Abi kontaktı ya pardon. Alo. Kanka sahaya geldim ben. Ya valla bir yarım saat oynayıp geleceğim ya. Ya bir aydır evdeyim. Valla yarım saat oynayıp geleceğim, tamam. Tamam hadi bak, yarım saat başlıyor. Ne haber abi?
Oo Koray sen buraya gelir miydin?
Kanka sorma, zor izin aldım ya.
Ne oldu hanımcı seni?
Artık oynayalım ya. Bayağıdır oynamıyorum biliyor musun?
Oğlum o şut ne?
Bir dakika benim hanım arıyor herhalde ya.
<laughs>
Ya oğlum kaybol ya.
Alo. Ya geliyorum dedim, daha 10 dakika var ya. Tamam yolu sayma ama ben yolu saymadım abi, bana ne. 10 dakika 2 şut daha atacağım. 2 şut daha atacağım çocuklar bitti.
Hadi atan kazanır savun. Tamam. Ben bırak basketi. Sen bayağı yaşlanmışsın.
Oğlum telefona bakıyorum ya.
Senin zamanın doldu galiba. Bir git istersen.
Hadi görüşürüz.
Ararlar.
Saat kaç?
Saat 5:05. Git sen git.
Yemin et.
Git kızı al koş.
Kanka güzel de yaptığım bütün hareketler steps ya.
Oğlum freestyle için yapıyorum.
Freestyle abi. Steps olduktan sonra ne anlamı var yani?
Oğlum video için video.
Topu tut istediğin yerde çevir at.
Maçta yapmayacağım herhalde.
Maçta da yapsan yine step, burada da yapsan yine step yani.
Aga işte ben sadece crossover yapıyorum. Bitiriş yok ki.
Zaten anlamıyorum ki.
Bitiriş olsa NBA'de oynayacağım. Kaçmaz. Evet arkadaşlar, Caner Erkin'le videonun sonuna geldik. Eğlendiğinizi düşünüyorum.
Çok iyi. Yorucu ama güzel.
Bu videoda komik şeyler de yaptık. Belki de ciddi şeyler de yaptık.
Evet, tespit ve mizah amaçlı genelde oluyor bu RP serisi zaten.
Aynen. Yani full böyle komik yapmaya çalışmadık çünkü yani futbolcuların gerçekten hani şut atanları, driblingde iyi olanları da var. Mesela ankle breaker, sharpshooter vesaire.
Aynen.
Onları da göstermiş olduk. Sokak basketbolcusu türleri genel olarak bu şekilde Türkiye'de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve şu sağ üstten Caner'in yeni kanalına, yani Koray yeni kanalına abone olmayı unutmayın.
Bu arada yeni bir RP videosu için fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyoruz.
Kendinize. Evet. Aynen.
Bizim aklımıza gelmeyenler de vardır elbet.
Belki bir tane senin kanalına atarız artık.
Ha, öyle de olabilir.
Aynen.
Onu da yapabiliriz.
Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.
Takipte kalın.
Görüşürüz.